CSN Zeus kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Arkadaşlar Auto Rulet VIP masasındayım. Biliyorsunuz Ağustos ayına özelde Auto Rulet'in analizini çıkardım arkadaşlar. Telegram kanalımda paylaştım. Birkaç kişi kazanmış. Bana mesaj attılar Instagram'dan falan. Arkadaşlar bu arada Instagram'ıma ulaşmak için de şu an hemen alt tarafta görüyorsunuz. Oradan ulaşabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi analizlerden birkaç kişi kazanmış, birkaç kişi kaybetmiş. Neyse artık oyuna dönelim. 800 TL bir kasayla geldim abi. Şöyle ufaktan bir giriş yapalım. 100 lira bahis alarak geldik. 16, 28, 60, 32, 60 abi. 16, 32, 28 sokmuş araya. Keşke 23 atmaz. Bu masa 23 atmaz abi. 16, 28, 32. Üst tabloya bakıldığına göre hani diyoruz ya 32, 23 diyoruz ya. Bu masada 33 gelmeyecek abi. Şu tabloda gelmez 23. Hadi oğlum. Hop. 35'ten aldık abi. 30'lu sayı atacağı belliydi zaten. 30'lu sayı atacağı belliydi. Şöyle yapacağız arkadaşlar. 35, 2, 21, 22, 31, 35 attı. 24 yeterli. Şöyle bir aldığım karı koydum. Bakalım. Arkadaşlar şimdi analizleri çıkartıyoruz ama biz bu analizleri tabloya göre değil. Hani en çok atılacak rakamlara göre bak 24'ün bir yanına düşüyor ya. Şerefsize bak ya. 35 5 yaptı, görüyor musun lan? Olaya gel ya. Üst tabloda 5 yok. 1, 3, 0. 10 geliyor mu abi? 10. 10'u ver kankam. 10'a şöyle bir koydum. 18, 22, 17, 20, 35, 36 tekrar 30. Hadi bakayım yapıştır gelsin. Veriyorsun 10'u, kaçıyoruz oğlum. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Telegram kanalıma da yorumlara bıraktığım link üzerinden gelebilirsiniz. Güzel. 35'ten aldık abi. Güzel. Adamsın. 35 5 35 yaptı yine. Şuraya bir bahis tekrarı yapalım abi, tamam mı? Üçlü komşu değil de kankam bir komşudan şuraya şu 5 çevreyi tekrar alacağım. Arada 16'yı boş bırakmayalım. Şuraya bir dokundum. 24 çevreye yüklendim abi. 470 TL bir bahis aldım. Hadi bakayım oğlum yapıştır gelsin. 24 çevreye verirsen rahatlayacağız. İvmeyi aldım mı daha bizi kimse tutamaz. İvmeyi verdim mi daha bizi kimse tutamaz. Yapıştır gelsin. Yürüt yürüt yürüt. Bu kadar be. İşte bu oğlum be. Adamsın be. Adamsın be oğlum. Adamsın be. 24. Hemen ne yapıyoruz? 26, 10, 0, 18, 22, 34, 11, 9, 31. 26'ya bir tık şöyle 0, 24 tekrar 5, 1 abi.
Yapıştır gelsin oğlum. Veriyorsun 26'yı kaçıyoruz. Veriyorsun 26'yı kaçıyoruz kankam. 26 olmazsa 0 da olur. Adamsın, cansın, ciğersin. Hadi oğlum yapıştır gelsin. Yapıştır gelsin. Ulan 23'ü şimdi attı lan. Aa 23'ü ha uçtan almıştık. İyi iyi. İyi. 26'dan çiçek açmıştık ya, oradan aldık. Güzel. Güzel abi, zarar yok. 24 23 yaptı. Lan sıralı sayı yapabilir. 22 18 arkadaşlar. 32 5 21'i alalım. 1 0 8, ah be 21 aldık da 8'e alsaydık 8'e alamadık. Tüh. Hadi oğlum yapıştır gelsin. 800 liradan güzel bir kazanç elde edeceğiz inşallah. Bakalım. Hadi oğlum 32'ye gir, 21. İşte bu be, işte bu. Ulan dedim var ya. 21 arkadaşlar, bu kadar abi, bu kadar ya. 21. Hop 12 12 5 0. Hemen şuradan 8 alacağım. 35 34 24 10 11 1. Abi 3K'da bile dursak yeter aslında da. Şöyle 34 çevreye bir tık yüklendim. Bakalım en kötü abi 3050 TL var. 50 liradan katlamaya çalışacağım. 800 liraya 3000 lira para abi, mis gibi. Daha yerde 1250 lira bahsimiz var. Dur bakalım. Gün doğmadan neler doğar diyoruz. Yapıştır yapıştır ulan. Bir lan 1'e gir lan. Ananı avradını senin be. 33 15 o 22 19 seri abi. Seri de masa dağıtacak. Dur masa verecek abi, verecek dur. Hemen kaçmak olmaz. 35 34 36 7 8 11 8'e bir tık yüklendim. Arkası 33 1 5. Hadi oğlum. 1 5 1 5 1 5 19 15'e bir tık yüklenseydik güzel olacaktı lan. Hadi oğlum yapıştır gelsin, canını yerim, canını yerim. Hadi oğlum. Hadi oğlum. O ne lan? 8 işte bu be. İşte bu be. Adamsın be. Adamsın be. Bu kadar be. Bu kadar. 8 21. Hemen masa seride abi verecek, dur. Dur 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 dur. En kötü 5000 lirada duruyorum arkadaşlar. 5000 lirada duruyorum. Şöyle katladım. Şu 34 çevreyi bekliyorum abi. 5K'da dururum abi. 800 lirayla girmişim. 5000 lira para almışım anasını satayım. Yeter. Siz de böyle yapın arkadaşlar. Kazandım mı kaçın abi. Masada fazla durmayın. Emin olun pişman olursunuz. 31 yaptı. 8 31. Abi ben diyorum ki ulan yok ya, ya da dur. 9 13 35 0. 0'a bir tık. Katladım. 34 9 22 18 13'e bir tık.
Hadi bakayım, yapıştır gelsin. Arkadaşlar 5000 lirada duruyorum. Yani güzel para abi. 800 liraya güzel para. 7000 lira kazandık varsay. Ama kaybedince kaybettik. 9 atar mı? 9 at, 9 at. 7 attı lan. 7 ne alaka oğlum ya. Arkadaşlar ben 5000 lirada duruyorum. Hiç uzatmanın anlamı yok. Çok kısa sürede kasamızı 800 liradan 5000 lira para yapmışız abi. Kim veriyor lan bu parayı? Arkadaşlar şimdi oynadığım güvenilir site, hani diyorlar ki bana işte güvenilir site falan, hani tavsiye ediyorsun falan. Arkadaşım ben sadece linki bırakıyorum. Oynamak isteyen adam, tamam mı? Gider oynar. Benim önerdiğim siteden herhangi bir sorun yaşarsan, benim referans linkimden gidip üye olduysan, eğer herhangi bir sorunun varsa bana yaz. Paran kalırsa kendi cebimden ödeyeceğim. Hangi site olursa olsun. Ama benim önerdiğim site ve benim referans linkimden bak. Anladın mı? Ondan sonra arkadaşlar çekilişler hakkında, hani ödül dağıtımları hakkında bilgi vereyim biraz da. Arkadaşlar diyor ki bu adam her ay ödül veriyorsun sen. Eyvallah. Kardeşim ben ödül veriyorum ama siteler de bana promosyon veriyor, anladın mı? Hani şöyle promosyon, hani destek veriyor promosyon derken şöyle veriyor kardeşim. Ben diyorum ki siteye, ya kardeşim ben işte şu benim referansımdaki üyeye ben şu kadar işte şu miktarda çekiliş yapmak istiyorum. Hani ödül dağıtmak istiyorum. Sitede bana diyor ki tamam diyor, bir konuşalım, anlaşalım. Bu şekilde bunu çözüyoruz. Oturup konuşuyoruz abi. Örnek veriyorum, %35'ini ben kendi cebimden ödüyorum. Geri kalan yüzdeliğini de site ödüyor. Anladın mı kardeşim? Yani buradaki olay bu yani. Ha, ondan sonra Instagram adresimi hemen alt tarafta görüyorsunuz. Oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Biraz da çok konuştuk. Telegram kanalıma gelmeyi de unutmayın. Çekilişler ve ödüller hakkında detaylı bilgi almak için Telegram kanalıma gelebilirsiniz. Ulan 7000 lira para yaptı dedik. Keşke dursaydık. Neyse 5000 lira da kafi abi, güzel. Kısa sürede. Hiç oynamaya gerek yok. 34-36 attı bu arada. Güzel attı. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Cansınız. Casino Zeus her zaman sizlerin yanınızda. 12 attı. Oynamazdım. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Eyvallah.